Sinema tarihine altın harflerle kazınmış birbirinden efsanevi karakterleri hatırlarsınız. Hani şu seyre daldığımızda büyülenmeden duramadığımız ikonik roller. Peki bu ikonik rolleri farklı bir aktör canlandırsaydı nasıl olurdu hiç merak ettiniz mi? Mesela Matrix'teki Neo karakterini Keanu Reeves dışında birinin oynadığını. Oldukça sinir bozucu, öyle değil mi? Ne var ki bu efsane karakterler için ilk düşünülen isimler her zaman kamera karşısına geçenler değildi. Bu içeriğimizde kariyerlerinin en önemli fırsatlarını garip sebeplerle geri çeviren ünlü oyuncuları ele alıyoruz. Gelin kim hangi rolü hangi nedenle reddetmiş, yıllar sonra nasıl pişmanlık duymuş yakından bakalım. Yönetmen koltuğunda Robert Zemeckis'in oturduğu 1994 yapımı Forrest Gump filmi, düşük zeka seviyesine sahip engelli bir çocuğun hikayesini ele alıyor. Başrolde ise usta isim Tom Hanks yer alıyordu. Ne var ki Tom Hanks'in hafızalara kazınan Forrest Gump karakteri ilk başta dönemin yıldız ismi John Travolta'ya teklif ediliyordu. Fakat Travolta o sıralar Quentin Tarantino ile Pulp Fiction çekimlerine hazırlandığı için bu teklifi geri çeviriyor. Aslında verdiği kararın nedenine baktığımızda bunu ciddi bir kayıp olarak görmeyebilirsiniz. Sonuçta iki film de oldukça başarılıydı. Fakat Forrest Gump en iyi film Oscar'ını, Tom Hanks ise en iyi erkek oyuncu Oscar'ını aldı. Buna karşın Pulp Fiction ise yalnızca en iyi orijinal senaryo ödülüne layık görüldü. Fantastik dünyanın en sevilen karakterleri arasında yer alan Wolverine karakteri Hugh Jackman'ın elinde adeta bir efsaneye dönüşmüştü. Bu rolün bir başkasında olmasının fikri bile birçok insanı sinir krizine sokabilir. Ancak bu karakter en başında Gladiatör'ün yıldız ismi Russell Crowe'a teklif ediliyor. Crowe'un teklifi reddetme sebebi ise Wolverine karakterini ilk başta kurtlarla alakalı sanmış olması. Yakın zamanda canlandırdığı Gladiator filmindeki Maximus karakterinin de evcil hayvanı bir savaş köpeğiydi. Yeni filmde oynayacağı karakteri de kurtlarla gezen bir adam olarak düşününce gelen teklifi geri çeviriyor. Anlayacağınız kararın arkasındaki sebep benzer karakterleri oynamak istemeyişiydi. Ne diyelim, keşke bir bilene sorsaymış. Gelelim sinema tarihinin kült yapımlarından Baba serisine. Birçok otorite tarafından dünyanın en iyi filmleri arasında gösterilen seride birbirinden müthiş performanslara tanık olduk. Bunlardan biri de Michael Corleone karakterine hayat veren usta aktör Al Pacino'ydu. Al Pacino bu seride öyle bir performans göstermişti ki ne izleyicilere ne de eleştirmenlere yorum hakkı bile bırakmadı. Ne var ki bu unutulmaz karakter için ilk düşünülen isim ünlü aktör Jack Nicholson'dı. Fakat Nicholson bu rol için fazla yaşlı olduğunu ve karakteri bir İtalyanın oynaması gerektiğini söyleyerek teklifi reddediyor. Bu karar iyi mi olmuş, kötü mü olmuş en iyisi size bırakalım. Listenin belki de en tuhaf eşleşmesi Will Smith ile Neo karakteri arasında yaşanıyor. Doğru duydunuz. Matrix serisindeki Neo karakteri için ilk tercih Will Smith'ti. Daha da tuhaf olanı ise teklifi reddetme sebebi. Kendi YouTube kanalında yaptığı açıklamaya göre karakteri karmaşık ve ruhsuz bulduğu için kabul etmiyor.
Bu kararının değerlendirilmesini ise yıllar sonra yine kendisi yapıyor. Söylediğine göre Neo karakterini geri çevirmek kariyerindeki en büyük pişmanlıklardan birisi olmuş. Kim bilir, belki de en hayırlısı buydu. Şimdi de bir değil iki ikonik karakteri reddeden Sean Connery'den bahsedelim. Connery kendisine gelen Matrix filmindeki Morpheus ve Yüzüklerin Efendisi serisindeki Gandalf rollerini geri çeviriyor. Bu teklifleri geri çevirmesinin nedeni ise filmlerin senaryolarını çok karışık bulması ve anlayamamasıymış. Fakat Yüzüklerin Efendisi üçlemesinin yönetmeni Peter Jackson, Connery'nin Gandalf rolünü oynamasını çok istiyordu. Bu sebeple kendisine film başına 10 milyon dolar ve gişe gelirlerinin %15'ini teklif ediyor. Connery ise yine aynı nedeni öne sürüyor ve teklifi kesin bir dille reddediyor. İnsanın böyle bir lükse hayran kalmaması imkansız. Ayrıca Hugh Jackman 2006 yılında çekilen Casino Royale filmindeki James Bond'u senaryoyu gerçek dışı ve çılgınca bulduğu gerekçesiyle reddediyor. Jennifer Lawrance da başarılı olacağını düşünmediği için Alacakaranlık serisindeki Bella Swan rolünü kabul etmiyor. Son olarak Nicolas Cage ise programında yeteri kadar boşluk olmadığı için Yüzüklerin Efendisi serisindeki Aragorn karakterini geri çeviriyor. Görüldüğü üzere ünlü oyuncuların çoğu zaman yaşadığı kafa karışıklıkları kendileri için dönüm noktası olabilecek nice rolleri geri çevirmesine yol açıyor. Kariyerleri için böylesine önemli fırsatları reddetmeleri ise muhtemelen oldukça üzücü olmuştur. Yine de yerlerine gelen oyuncular öylesine müthiş performanslar ortaya koydu ki bizlere en hayırlısı bu olmuş dedirtti. Peki sizin kabul etmemesi iyi olmuş ya da keşke kabul etseymiş dedikleriniz var mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.